Diyorsun?
Şimdi şöylesi. O Allah vergisi. Tayyip Erdoğan orada duracaksın. Orada duracaksın. Bana göre Tayyip Erdoğan ikinci Fatih.
Evet, doğru söylüyorsun amca, katılıyorum.
Bugün söyledi ki ben Müşe dedi, Fatih dedi, gemi denizin üstünden yüzdürdü. Ben treni denizin altından geçirdim. Bu mesele.
Evet.
Bu herkese nasip olmaz.
Evet.
Niye olmadı şimdiye kadar?
Evet.
Olmaz. Bugün söyledi.
İyi adam yani.
Fatih Sultan dedi, gemiyi depeden depeye sur şey yaptı, denize indirdi Halice dedi. Ben denizin altından girdim dedi. Bu sefer İstanbul'da dedi, sis oldu, gemiler durdu dedi. Günde üç yüz bin kişi o şeyin altından geçti.
Evet. Marmaray'la.
Öyle babam. Vallahi böyle Allah sevar vermesin.
Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan, değil mi?
He?
Daha ne yapsın? Hırsızlık yaptı diyorlar ama.
Ha?
Hırsızlık yaptı diyorlar.
Şimdi bana bak. Siz zeki insanlarsınız. Bu Tayyip Erdoğan altı aylık bir hükümet değil ki. Tayyip Erdoğan on iki seneden beri Türkiye'ye hizmet veriyor. Yani soygunu bu sene mi yaptı? Var mı böyle bir şey?
Evet.
Bu alavere, dalavere, Kürt Mehmet Mehmet'e. Bu muhalefetin, şeytanların hazırladığı bir proje.
Evet.
Yok böyle bir şey. Kim bunu kim yaptı? Baba, para babaları yaptı. Evet. beş on milyon lira masraf etmişlerdir. O para oraya sokabilmişlerdir.
Evet.
Oho.
Hocaya ne diyorsun?
Ha?
Hocaya? Fethullah Gülen hocaya.
Benim kulağım ağırdı uyuyor, böyle bir yanlış konuşuyor.
Ha, Fethullah Gülen hocaya diyorum. Ona ne diyorsun?
O, o ha, onu da söyleyeyim. Şimdi <laughs> bana göre doğru, benim kişisel görüşüm. Ben Fethullah Hoca'nın tehlikeli olduğunu beş seneden beri biliyorum. Fethullah Hoca'nın amacı Türkiye'yi teslim almak idi. Ben bunu beş seneden beri bekliyordum bunu.
Evet.
Bekliyordum. Ha yine bugün Tayyip Erdoğan yine söyledi Sivas'ta. Bana beddua ediyormuş dedi. Bana be, dünya beddua ediyor, bana yeter dedi.
Evet.
Ha. Şimdi sen beni niye çok konuşturuyorsun?
Ben çekiyorum seni, kaydediyorum.
Ha?
Tay kaydediyorum seni. Tayyip Erdoğan'a gönderirim belki bunu.
Ne?
Göndereyim mi?
Kime? Ben Tayyip Erdoğan'a mektup yazdım, selam kelam yazdım ama cevabını alamadım.
Tayyip Erdoğan'a. Alamadım mı?
Alamadım.
<laughs> Belki buna yazar ya. Ha?
Yok.
Gelsin bir görsün, ziyaret etsin seni.
Ben onu bana kıyamam.
Öyle mi?
O Türkiye'nin başbakanı. Bana Allah uzun ömür versin, zeval. Tayyip Erdoğan'a Türkiye'nin en az on beş sene ihtiyacı var.
Evet.
Türkiye anlarsa, siz anlarsınız.
Evet.
Yoksa Nerede nere?
Evet.
Nerede, nere?
Sen eski iktidarları da hatırlıyorsun değil mi?
He?
Menderes'i hatırlıyor musun?
O Menderes'in idamında şöyle söyleyeyim sana. Bana bak ya.
Menderes'in idam olduğu zaman ben amcamın yanındaydım.
Ya belki işinizde e, AK Parti muhalif olur ama yaşadığımı söyleyeceğim ben.
Orada amcam duydu. Amcam sigara yeni bırakmıştı. Onunki duydu, tekrar başladı.
Evet.
bin dokuz yüz elli altıda ben askerdeyim.
Kendi sigara içiyor.
Evet.
bin dokuz yüz altmış ikide evet referanduma gittiler. Menderes asalım aslında.
Hmm. Kaç sene olmuştu Menderes asılalı?
Bana kart, seçim kartı geldi. Oyumuzu da Kılıçlı'ya kullanıyoruz. Oraya çıktım. Şimdi acı olmak istemiyorum ama bu Halk Partisi'ni hortlatsın. Oraya çıktım.
Anneannemin teyzesiyim, sen biliyor musun?
Halk Partisi'nin topları orada.
Anneannenin ablasıyım ben.
Masa başında. Ben kartı verdim. Zarf aldım, hücreye girdim. Evet var, hayır yok.
Yok ya.
Evet var, hayır yok. Çıktım dışarı. Attım kaldırdım zarfı onlara. Niye de böyle yaptın? Sandım. Dedim siz seçimi yapmışsınız dedim. Seçime gerek yok. Anladım. Allah neyse neyse. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Belki çok konuşuyorum. Bu Halk Partisi Özal'ı yedi.
Yok yok. Evet.
Ecevit'i de yedi.
Evet.
Mendema ama şey, Erdoğan da boğazlarında kaldı. Yutamıyor.
Yiyemezler değil mi Erdoğan'ı?
Yiyemezler. Yiyemez. Göçene buraya gelsin.
Öyle değil mi?
Ha?